Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni Mayoksa Psychologic bir PUBG Mobile videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısında kendi evimde değil, aslında gene kendi evimde Gaming House'dayız ama Kıbrıs'ta değil İstanbul'dayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dünya finalleri için İstanbul'a geldi ve bizim takımımız bugün ülkelerinde oynayacak ama ve lakin oyunumuza şöyle gördüğünüz gibi PMGC'nin bir tane kutucuğu geldi. Hem burada çok tatlı bir tane hakimicik var, bir de ayrıyetten vuruş efekti, iki tane kıyafetçimiz var ve burada da gördüğünüz gibi bir de önceki silahlar da gelmiş. Şunu da ben size şurada göstereyim hemen 2 saniye. Gördüğünüz gibi buradaki diğer iki tane daha silah çıktı. Hem Avukçuk geldi hem de buraya Scarlet'cik geldi. Ama ve lakin ben ne yapıyorum? Biz buraya setupçığımızı kurduk. Sağ olsun Kajalar yardım etti. Konjurla Kaja bize buraya setupçığı kurdu. Yani ben sizi videosuz bırakmayacağım. Ama ve lakin kısa böyle bir tane minik bir basma videosu çekeceğim. Böyle bizimki uyandırayım. Çünkü burada tek başıma çekmek istemiyorum. Kamera karşısında burada normalde Kaja var ama Kaja kamera arkasında olacak, göremeyeceksin ama bir 100 bin beğeni daha açar mıyız yüzünü?
Açarız 100.000 abi.
Gelmeyeceğini biliyor. Nasıl biliyor? 100 bin. Çok hareket etme bak, yanlışlıkla gözükürsün. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Harbi yakışıklı çocuk. Niye böyle ben de bilmiyorum. Kamerayı o çekecek. Ben bizimkileri Ramos'u, Gio'yu, kimi? Ramos, Gio, Tohru. Bu üçüne basalım. Waf'ın piçi kendisini kilitledi biz uyurken. O ayrı bir dava. O ayrı bir yüzsüz. Onu da biz size birazdan gösteririz. Evde zaten 20 kişi kalıyoruz ama zaten. Ve ben zaten dünden belli böyle 15-20 tane bu PUBG Mobile arenasında baya baya bu PMGC ülke arenada baya baya video çektik. Çok yorgunum. Her yerde böyle düşüp uyuyakalıyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Ama sıkıntı yok. Baba nerede olursa olsun sizi videosuz bırakmaz kardeşim. Zaten bugün de kolum ağrıdı. Sen tutsana artık piç. Yani bir sürü video çektik gerçekten ama neresi olursa olsun fark etmez. Ben sizi bir şekilde videosuz bırakmam kardeşim. Onun yanı sırası bugün kaçta lan maçlar? Zaten bugün bu kanalda saat 3'te yayında olacağım. Ya 2.30'da ya 3'te maçlar başlayacak. Zaten gelip izleyip desteklersiniz. Rekor bir sayıya ulaşırız sizlerle beraber. Sessiz sessiz hızlıca. Bir de hızlı hareket etmemiz gerekecek. Alihan beni siker yoksa.
Estağfurullah abi.
Çünkü bu videonun boyutu ne kadar yüksek olursa Alihan beğen. Hadi gel.
O da kilitledi abi, kapısı kilitli onu komple.
O piç de mi uyurken kapı?
Deneyelim mi? Evet.
Bir uyuduk, herkes kapıyı kilitlemiş. Böyle bir dünya yok bu arada, ben size söyleyeyim. Bu şerefsizliktir hocam. Bu şey, benim herkes yorgunluğumdan faydalanmış. Uyumamı beklemiş. Herkes böyle odaya kendini kilitlemiş, adamı s**ler. Böyle bir şey yok. Ev benim, herkes kilitli. Oğlum sen bana yürüyebilecek misin?
Işıklar açmayı unutma sen.
Ne?
Işıklar açmayı unutma.
Açsana.
Lan.
Kapı açıldı.
Ne yaptın?
Ne bileyim amına koyayım kapı. Oğlum bak salak gibi şu videoyu çekerken kamerada kendini arka planını gösterme, Alihan acımaz koyar.
Aa doğru, camlar. Alihan abi camlara dikkat lütfen.
Sus lan!
Lan Gio. Uyan lan, şampiyon olduk. Gio.
Kalk lan, işe gideceğim, kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceğim.
Gio uyan lan, şampiyon olduk. Aslanım benim be. Ankara'dan erkek gibi erkek geldi.
Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi.
Gio. Uyan lan. Hadi uyan, video çekeceğiz.
Abi.
Basma değil abi bu. Dur ya sen bir kendine gel. Utanmıyorsunuz mu lan? Ferhat abinin mektubunu okumaya. Uyan abi uyan. Uyan. Hadi video çekeceğiz. Demek ki kutusu geldi. Geç sen uyu, sen uyu. Sen yarın bize lazımsın. Sen uyu. Hadi.
Watch out, watch out, watch out, watch out!
Oğlum bu çocuk bir deri bir kemik lan, ölür lan. İyi misin?
Yani.
Yok, çok mutluyum.
Gerçek basma olsa adam biliyorsun.
Yok.
Ha?
Abi sıkıntı yok abi.
Ha?
Yok abi.
Sıkıntı mı? Yat. Uyu lan. Minik bir basma.
Oha.
Oğlum ne bileyim su dökecektim.
Sen kralsın.
Direkt bunu Waffle'ın tişörtünün içine atayım mı? Doğru beni gördüğün zaman
Alayım mı?
Uyan uyan, video çekeceğiz. Minik bas. Doğru kalp krizi geçiriyordu. Sen gördün mü o anı? Yakalayamadım.
Galiba gördüm konuyu.
Kalp krizi geçiriyordu.
En büyük esucu. En büyük esucu.
Valla 5 tane şınav çek bırakayım seni.
Arkadaşlar ben bunu.
Hı? Oğlum sen niye böyle ayı gibi oldun? Ha? Sen niye böyle ayı gibi oldun? Abi. Biz video çekeceğiz hadi. Bu kadar. Hadi biz iniyoruz. Video çekeceğiz. Bu minik bir basmaydı arkadaşlar. Yani böyle sırf böyle yüzünüz gülsün diye. Vallahi bugün PMGC'de herkes uyuması lazım diye bunları çok uyandırmak istemedik ama birazdan zaten geri bir bayılacağız. Böyle bir 3-4 saat bir enerjimizi toplayalım diye. Ama her neyse çok lafı uzatmadan artık bu kutuyu açmaya oyunun içine geçelim diyorum. Let's go. Hepinize. Oğlum ben yemin ediyorum böyle internet kafedeymişim gibi hissediyorum.
Merhaba.
Ya da şey var ya, e-sporcular.
Her neyse arkadaşlar, oyunumuzun ekrancığına geçmiş bulunmaktayız. Yani şuradaki ekran burada oğlum siz gözükmüyorsunuz. Böyle gelirse gözükürsünüz. Onlar da bizimkilerle ya arkadaşlar biz zaten bugün fazlasıyla heyecanlıyız. Yani hem öğleden sonra maçımız var hem de ayrıyetten heyecanlıyız, takımımız oynuyor yani. Öyle bir durum olduğundan dolayı bir de ben sabahtan beri çok fazlasıyla vurdum. Çok fazla çalıp bak şunu gördün mü? Bu küçülecek ama.
Çok iyi ya.
Ama küçülecek, çok büyük. Bu küçülecek. Bunu numune olarak yaptılar. Bu bir de küçülecek bunu. Yani bunun Aquaman mızrağının hemen hemen birazcık daha büyüğü olur bunun. Öyle bir şey de yapılacak. Önümüzdeki zaman bu bak bak baba ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun ya? S2'bin falan. Ama bu ortayı tam adam akıllı yapamamışlar. Çünkü bunlar bir günde böyle çıkartmaya çalıştı. İstanbul fazlasıyla soğuk. Bir sürü işle uğraşıyoruz yani anlayacağınız. Her neyse çok fazla lafı uzatmayalım. Hemen hızlı bir şekilde oyundaki kutumuza doğru ilerleyelim arkadaşlar. Zaten zamanında sizlere bunu söylemiştik. PMC kutusunda bunlar gelecek diye arkadaşlar. Hem bir kafalık olarak geldi morlu hem de bir de kıyafet olarak bu şekilde geldi. Bir de bunun aynısının sarı rengini getirdiler. Kafalarını çok beğenmiyorum ama oyun oynarken işte Hunt Zone bir de böyle işaretle işaretle değişiyor. Sanki şey gibi. Neydi lan o? Aynen Squid Game mantığıyla böyle değişik değişik sembolcükleri var. Onun yanı sırasında gördüğünüz gibi burada PMGC'nin altın şampiyon M762'si var. Bu bebek gibi bir şey ve elektrikli atıyor direkt yani. Skalel'de zaten aynı muhabbet vardı. Avuk'ta da zaten aynı muhabbet vardı. Gördüğünüz gibi buna hiçbir şekilde para vermenize gerek yok. Yani geliştirebilir bir materyal harcamıyorsunuz. Otomatik olarak geldiği zaman hem öldürme mesajı oluyor hem de vurma efekti oluyor. Böyle bir muhabbetçiğimiz var. Başka ne var? Kask var burada. 2, 1 bok gibi geç. Ama çanta iyi. Çanta güzel. Çanta ayrı bir tatlı bu. Seviye 2'si hatta çok çok daha iyi. Seviye 3'ünleri bu şekilde aldığı bir çantacığımız var. Ve isteyen arkadaşlar da belli bir paraya getirdiği zaman buradan parayla da alabilir. Yani burada da toplayacağımız bu jetonlar var ya, bunlarla beraber gidip buradan da eğer çıkmasa alabilir. Ve zaten gördüğünüz gibi burada avukçuğumuz da var. Gene bunu bilmeyen arkadaşlar varsa böyle bir avukçumuz vardı. Bir de burada skaleciğimiz var arkadaşlar. Ama en iyisi bu galiba şu an. Baksana.
Çok güzel.
Farka bak baba. Bir de buna bak. Ya Skalel'in görüntüsü çok güzel. Bu da şeye benziyor. RGX Vandal diyebiliriz hocam buna. Böyle bir muhabbetçimiz var. Ben gene de sizlere şunu söyleyeyim. Burada açtığınız UC'lerde şimdi 270'te bayağı bir açmak isteyen arkadaş olacak. Siz burada bunu açtığınızda bildiğiniz üzere bizim bir oylamamız var. Ve zaten ben bu oylamayı şikayet ettim. Bilgi dahilinizde olsun çünkü. Yani Loops takımı bile bu kadar oyun nasıl aldığını bilmiyor. Böyle dakikada bin bin oy artıyor. Böyle değişik muhabbet var. Biz bunu PUBG Mobile'a bildirdik. Bunun muhabbeti normalde böyle değildi biliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda bak şu an liste bu şekilde. Bir daha tıklıyorum, liste değişiyor. Bir daha tıklıyorum, liste değişiyor. Normalde böyle değildi. Normalde Loops baştaydı. Biz altlarda bir yerdeydik. Oyunu böyle oynamayan, daha doğrusu e-sporu bilmeyen %90'lık bir kitle var. Genel oyuna baktığımız zaman millet buradan sırf buradaki ödülleri alsın diye adam ne yapıyor? Geliyor tak buradan ilk takımı hemen hızlıca seçip böyle böyle bir oyun ilerliyor. Bunlara farklı bir olay da var.
Çünkü Alpha 7 onların bir 4-5 kat büyüklüğünde bir takım ve adamlar onların 3'te 1'i bile değil. Yani baya baya zaten PUBG tarafında bunun konusu dönüyor şu an. Nasıl yani böyle bir olay oluyor diye. Ama biz gene de elimizden geleni yapalım. Bir şekilde bu düzeltilecektir diye inanıyorum. Ben böyle bir haksızlığa getirmezler. Sıkıntı çıkar çünkü. Biz onu bildirdik. Buraya geldiğinizde tek yapmanız gereken şu tıklayıp S2G'yi seçmek var. Bak bunu seçemezseniz değişemiyorsunuz bayrağı. Ta bir daha başa gelene kadar. Burada arkadaşlar lan bir ilerledim. Bir daha ilerleyeyim. Bende 3 tane bilet vardı. Bir daha ilerle. Tamam soru. 2023 finali hangi takım?
Aa, kime ne soruyorsun sen ya?
Lan ben sahibiyim sahibi. 2023'te biz yapacağız bunu. Rahat ol. Bunu da bildik. Tamam güzel. Ha olay birinci bir de arttırıyor. Şimdi oyuna girdiğimizde zaten her gün 5 tane bilet alabiliyorduk. Yeni sistemde bu açık değildi, bunu biliyorsunuz. Her 50 UC harcadığınızda otomatik olarak bir tane bilet kazanıyorsunuz. Yani atıyorum bunu full çıkartmaya 20.000 UC gitse 50, 20 biletten 200 bilet çıkabiliyor yani. Aşağı yukarı 20.000 UC'de 200 bilet çıkabilir. Yani açarsanız bu şekilde bunu ricam buradan aldığınız biletlerle otomatik olarak gidip oradan S2G'yi seçip ilerlemeyi unutmayın. Sorulara doğru cevap vererek bizlere bayrak kazandırabilirsiniz. Bu bizi birazcık o aradaki farkı kapatmaya değebilir diye söylüyorum. Açılış bir şeklini görelim. Ben hızlı hızlı geçeceğim çünkü. Bir de burada mesela bir defa açtık 275 tane bilet alıyoruz. Onu da size göstereceğim. Mesela hadi oğlum.
Bu ne?
Baba bu ne? Ah güzel. Güzel, çanta da geldi güzel. Bir de popülerlik geldi bu arada. Bunlar da popülerlik büyük ihtimalle. Değil mi? Yok grafitiymiş. Hayır grafit. Bak mesela geri gideceğim ben şimdi buraya. Gördünüz mü?
5
5 tane bilet aldık mesela. Bu sınırsız bir şekilde böyle. Yani demem o ki isterseniz bu şekilde buradan alıp alıp bam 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 atabilirsiniz. Ben şimdi bir açacağım. Ne kadar çıkacaksa en son tak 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 orada ilerlemeye basacağım. Biz hemen kutumuza o yüzden dönelim. Baba yürü. Ha burada bir tane tişört alıyoruz bu arada. 20 açışta. 40'ta da bir tane çerçeve gelecek şöyle bir. Güzel. Dün bu arada bir belgesel videosu girdik. Belgesel biraz geç geldi. Akşam saat 8'de girdik. İzlemeyen varsa kesinlikle izlesin. Hem çekim çok güzeldi, hem video çok güzeldi, hem de Alihan çok uğraştı. Yani o Alihan da istiyordu erken girmek ama biz biraz hayvancıl bir video yolladığımız için Alihan'a yetiştirmekte. Aa, onun parçaya dönüşü şeyler.
Çanta mıydı?
Paraşütler onun parçaya dönüşü iyi. İyi muhabbet. Dediğim gibi yani kesinlikle bu videodan sonra vaktiniz olduğunda o videoyu izleyin, beğenin. O video ya bütün espri taraftarının izlemesi gereken video. Onu izleyen ekstra bugün gaza gelir, öyle söyleyeyim size. Babacım geç. Ha, burada zaten 150 para verecek. Tamam şurada altta 150 para verecek. Şu animasyonu geç. Bunlardan bir şey gelmiyor böyle. Bas. 10 para, 10 para, 20 para. Bir daha bas. Baba sıkıntı. Açan insanların çanta kaçırıyor 40. Güzel. Açan insanlardan silah çıkartan oldu mu hiç?
Oy.
O ne ya? Ha.
Baba başlık Ne diyorsun sen ya?
Oy.
Ha, geçte bir keramet var. Geçte bir keramet var hocam. Güzel. Devam. 270 zaten hoca, o yüzden kafa rahat. Günün ilkini de açalım ya. Kafa rahat olsun şuradan. Tamam. Devam abi. Vur. Olmadı hocam. Bu ne popülerlik. Tamam. Bunları da atarsınız. Babacım yapma. Hadi.
Set geldi.
Ay.
İstediğim set. Sarıyı istemiyordum bu arada.
Güzel.
Sarıyı istemiyordum. Kırmızı gelmesi çok çok tatlı oldu. Bir de aynı set gelse acaba kaç parçaya dönüşecek?
Bence yüze dönüş.
40 çanta dönüştüyse bu daha fazla. Oğlum çanta güzel geliyor ha bu arada. İyisin. İyi tava. 40 güzel. İyidir. Kötü değil. Kask o da 40 anın. Kıyafette 40 gelecek. Şunları da alalım bu arada. Tamam. Bir de buradan alıyoruz 100. Güzel. Oğlum 4K UC'de 560'a geldik. Nasıl insanlar bunu? Çok rahat yaparsın lan bunu sen. 10K UC'de bu çıkar lan bu.
Rahat. Çok
Millet 20K falan harcadım diyor çünkü. O yüzden ben 20'ye göre ayarlamıştım kendime. Neyse sıkıntı olmaz. İT kafedeymişim gibi sanki böyle bir şey izliyormuşuz gibi gözüküyor. Niye?
He? Bana çay koy çay. Masa 5.30'da.
Ay.
Oo.
Taktikler taktikler kardeşim.
Neler neler.
Kırmızının kafası geldi bu arada. Güzel oldu. Ben kırmızı ananı.
Aa.
Sarı da geldi oğlum. Ne oluyor lan? Allah Allah. 40-40-80 parça. Babacım şu M7'yi bize versene. Hadi lan. Lan hadi lan. Uçak geldi. Ha şey.
Ha bağış zannettim.
PMGC uçağı da iyiymiş bu arada. Hemen TikTok'a çevirdiler. Bir dakika biz burada atıyorum her şeyi çıkarsak parayla alabileceğimiz. Aa.
Tabii abi.
Oo kalıcı.
Kalıcı
İstanbul için alınır.
Dört. Zor da.
Biz o arkadakiler biz olacağız bu arada. Alınır bu arada bu. Alınır bu. Bu net alınır. O zaman biz M7'yi çıkartmaya kafaya koyduk. Zaten biz burada otomatik olarak biletleri alacağız. O yüzden gerek yok. Yani hiçbir şey yapmamıza M7'yi almaya. Biz buradan çıkartalım baba. Sarının kafası kaldı. Bir de M7 kaldı şu an. Oğlum yorma lan bizi. Yani kıyafet atabileceği yeri bunu da atabiliyormuş. Ben farklı bir ihtimal zannettim. Kaç?
Yani
Anan.
Abi çok az ya.
90 az.
90 çok az bu arada. 90 çok az bu arada. Devam. Dur ya gelecek ya ben hissettim ya. Hadi lan hadi lan yorma lan bize.
Versene.
İyi güzel kas geldi. Bir şey olmaz. Bas bir daha böyle. Bir tane daha gelsin.
Oy.
Tamam. Tam yetti.
Şu an yetiyor değil mi?
Tam yetti. Şu sarıyı da aldık. Otomatik olarak hem M7'yi alabiliyoruz hem de aynı şekilde buradan bunu da alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da kuşan. Baba şu kıyafetleri de giydik mi oldu bitti. Gel babacım. Bu arada harbi şey kıyafet güzel. Bir dakika zamana göre.
Kırmızı okey ya.
Bu okey baba. Bu güzel bu arada. Bu harbiden güzel. Çanta ama olmadı. Çanta olmadı. Çantayı da şunu tak. Belki bir savaşçı oldu var. Saç biraz arkadan fazla abartı. Öyle bir olay var. Ama arka lobide baya baya iyiymiş. Böyle bir durumcuk var. Ben sadece ufak bir TDM bulur herhalde değil mi burada? Vuruş efektini gösterelim diye. Bir onu göstermeden önce bir TDM ufak bir girip onu şey yapacağım. Burada benim kendi setup'ım olmadığı için gameplay atmam imkansız. Onu söyleyeyim. Zaten amacımız silah şeyini örnek. Kaç bilet gelmiştir tahmini? 250 mi?
210.
210?
200 diyeyim ben.
350. 293'müş.
Oo.
İyi.
Oo.
Güzel.
İyi.
Güzel para kanka.
Buradan iyi oy.
İyi.
İyi oy.
Hızlı ilerle ne? Oo!
Oo ama süt içli kalacak mı?
Tamam.
Ha, soru cevap mücadelelerinde etkinleşmez diyor. Sorular zaten bir arttırıyor normalde.
Evet.
Ama siz bunu böyle yapmayın. Bizde vakit yok diye ben bastım. Bak 788 bir dakika. 788 805 029. Ben böyle bir basıyorum şuna.
30 tane kart var diyor. Lan yürü git S2G. Baba.
Ohohoho.
Babalar sözünü tutar. Güzel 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 güzel. Şimdi ne oldu? 837 idik. 852 oldu. Bak, yok lan.
Yok abi daha fazla, daha az.
Arttı ama.
Arttı arttı.
Arttı. Arttı nasıl arttı onu anlamadım. Bayrak katkı sıralamasını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İlk 10'da olanlara 8100 müydü? Öyle mi hatırlıyorum ben? Öyle muhabbetler sonraki listeye de elimizden geldiği kadarıyla bir ödüller verecek. Tam hatırlamıyorum şu an ama benim bu sıralamada olmam lazım o zaman. 31. 31 bayrakla buradayım. Mesela 90, 64, 63, 61. Mesela şurada bakalım. 71, 60, 85, 77. Görüyor musun? Ya mantıksızlık var kanka. Normalde bunların çok fazla olması lazım. Ama işte oyunda oyu verme muhabbeti çok var. Belki bir umut şu an bu kutu geldi buradan böyle bir büyük bir fark kapatırız. Belki en azından yayınla beraber bir şeyler yaparız diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum ama nasıl olacak. Çok da bir fikrim yok. Ben buradan hemen bir tane arena eğitimi. Aa, 26 saniye diyor oğlum, bulması lazım hemen hızlı. Aa, buluyor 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 buluyor.
Dur ya.
Tamam. Çok ses kasmaya zaten gerek yok baba. Baba her türlü vurur. Dur ama ben bir e-sporcu tribine giriyorum. Şaka kanka.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Baba inşallah takıma kör demeyecek bir takım verdi. Biz o TDM'i size koymak istemedik arkadaşlar. Canım çok sıkıldı. Pompalı mı kullanan desem pusan mı? Şuraya çapraz atış almışlar ya bize. Böyle şey olamaz. Biz ses bile kasmıyoruz. Her neyse ama silahın efektleri gerçekten gördüğünüz zaman beğeneceksin. Adamı direkt kafasına çarpan atıyoruz çünkü. Yani baya baya sağlam bir olay yapmışlar. Skarel'le şeyin üzerine geçmiş yani. Algın üzerine geçmiş. Hadi oğlum. Ne yapıyor lan o? Bak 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 hareketlere bak. Lan baksana baba.
Oha.
Zeus çarpanı. Zeus. Bak beni görüyor mu? Görüyor. Vuramadı ama. Niye yerde oynuyor? Çok iyi bu arada. Harbi çok iyi. Baksana şunu abi. Kopaçman daha belirgin oluyor. Ne yapıyorsun sen orada? O sen gerizekalı mısın? Özür dilerim. Ona atılacak kill şu. Bir tane de şuraya flash. Baba ben şu silahı göstereceğim ya. Ben size uğraşmayacağım vallahi. Çektireceksiniz bana şimdi shotgun'ı. Bak bak. Bombayı soktum ki senin, bekle. Ne yapıyorsun? Aa.
Çok iyi bu arada silah ya.
Baksa bak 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 bak. Ölmedim. Vay ananı. Bak bak. Salak seni salak salak. Gel gel gel. Getirtmeyiz ki. Nasılmış bu oyun, böyle mi oynayalım böyle? Baksana baba. Şuna bak. Çarpan atıyoruz çarpan. Bak gene aynı yere geçti. Babacım bir git. Bak. Oo güzel bir yedin de.
Salak seni. Alın onu oradan. Al onu oradan. Bu arada ama silahın harbiden bu. Oğlum her sene PMG'deki silahlar böyle güzel oluyor. 7-8 seviyelik silahı böyle öldürme efekti şey vuruş efekti vermiyor. Ne yapıyorsun sen orada? Bana mı sıkıyorsun? Salak. Ölmedi bak. Bir canı kalınca bir de kaçıyor. Bu arada öldürme mesajı yok mu?
Yok.
Sadece şey oluyor o zaman.
Sessiz
Sadece bunu ben öldürme mesajı var zannediyordum. O zaman sadece vuruş efekti oluyor. Tamam. Bak bu sefer yer değişmiş. Şuraya gitmiş, saklanmış. Olaycığımız böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bence 10 numara 5 yıldız bir olaycık oldu. Yani silah baya baya güzel. Kıyafet de güzel. Ve direkt zaten silaha hiç bir materyal vermeden direkt vuruş efekti olması iyi bir olay olmuş diyorum. Ama dediğim gibi zafere giden yolda bizi desteklemeyi unutmayın. Buradaki sıralamada ben baya baya burayı kapatıp bir şey yapacağımızı düşünüyorum. Onun yanı sırasında zaten bugün PMGC'nin canlı yayında olacağız. Öğleden sonra benim bu kanaldan açıp sizler de izleyebilirsiniz diyorum. Beğenmeyi unutmayalım. Şöyle sadece bir ortaya koyarız şeyi, belgesel videosunu. Oradan tıklayıp bu belgesel videosuna geçip izleyebilirsiniz diyorum. Kesinlikle izleyin ve beğenmeyi de unutmayın onu da. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.